Selamlar herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve bu çok beklenen, çok istenen tier list videosu olacak arkadaşlar. Zaten gördüğünüz de gibi. Çok uzatmadan başlayayım. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Ben tier listi oluştururken şuna bakıyorum. Karakterin diğer karakter, iki eşit oyuncu olduğunu düşünün. Karakterin diğer karakterlerle maç yaparkenki durumuna. Örnek veriyorum. Geras Baraka nasıl bir matchup'ları var? Geras'ın diğer matchup'larına da bakıyorum. Baraka'nın diğer matchup'larına da bakıyorum. Şunu söyleyeyim. Benim tier listlerimde yukarıda olan karakter aşağıdaki bir karakter yeniliyor olabilir ama diğer karakterlerin çoğunu yeniyordur. Benim için o daha yüksektedir. Bunu söyleyeyim. Bu arada şöyle küçük bir düzenleme yapacağım. Ben S eksi yapacağım. A, B ve D olacak. Bu row'a gerek yok. Delete row diyelim. Şöyle yapalım. Önce benim için tek bir tane D karakter var. D tier. Onu da hemen bulayım. Nitara. Nitara'yı denemiş, oynamış biri olarak gerçekten karakterde buton yok. Ve biliyorsunuz Nitara'nın asıl olayı farklı bir gameplay'i var. Çok neutral'da. Yerde oynamıyorsunuz karakteri. Havada oynuyorsunuz ama havada oynarken rakibi baskıya alabilmek için sürekli bar harcamanız lazım. Bar sürekli doldurabildiğim şey. Tabii ki iyi oyuncunun elinde çok güzel işler yapabilir ama diğer karakterlere baktığınız zaman bu kadar güzel güçlü hareketleri var ve diğer karakterlere karşı bu kadar zayıf kalıyor. Yani kombosunda bile çok bar kullanmanız gerekiyor. O yüzden Nitara'yı ben hiç kafa karıştırmadan direkt D tier'a koyayım. Şimdi yukarıdan S'ten başlayacağım. S, S eksi yazmamın sebebi bence S tier'dakiler genel olarak daha bozuk ve nerf gerektiren, S eksi karakterleri daha çok böyle düzenleme gerektiren, A ve B kendi arasında güç dengesi var ama okey bence. Şimdi ilk karakterimiz benim için ilk S tier'ın ilk karakteri neredesin? Göremiyorum. Raiden. Raiden ben bu oyunda yüksek yani S tier'da olmasına çok karşı bulmuyorum. Çünkü gerçekten Mortal Kombat 11'de ilk başta çok kötüydü. Ama karakterden biraz daha şey bekliyorum, böyle yetenek bekliyorum, oynanış. Yani bakıyorsunuz özellikle Cyrax geldikten sonra benim için Cyrax'ı gördükten sonra Raiden'la çok çok daha iyi oldu. Benim için top 3'teydi ama Cyrax Raiden ki <clears throat> şu an düzenlenen Pro Competition'a baktığınız zaman zaten Raiden çok iyi.
O yüzden yani Raiden kesinlikle gap'leri çok çok az diyebilirsiniz ve matchup'ları çok iyi oynayabiliyor. Zoning'i iyi. Teleportu, counter zoning'i bir noktada zayıf ama gerçekten ben çok beğeniyorum. Çok güzel bir armor move var ve karşısında rakipler, mesela Sub-Zero'yu örnek vereyim. Ice Clone'a direkt cevabı var. Diğer karakterlere direkt cevabı var. Ve kombosu kolay. Kombosu açtığı zaman çok vuruyor. Bu böyle sürer gider. O yüzden bir kesinlikle o. Ve iki çok benzer. Aynı şekilde onu da bozuk yapan karakter Baraka. Ve bu karakterlerin bence S tier yapan, S plus diyeyim ya da S, hatta S plus diyelim ona, evet. S plus diyeyim. S plus yapan şey arkadaşlar Cyrax. Hem gaplerini ve punishlerini kapatıyor hem de inanılmaz bir hasar vuruyor. Chip damage vuruyor. Bu arada şeyi söylemeden geçmeyeyim. Bu yeni bir öğrendiğim bir bilgi. Raiden oynarken böyle bir gözleri yanıyor bir zaman sonra. Orada aldığı chip hasar azalıyormuş ki bu oyunda chip hasar bu kadar önemliyken Raiden'ın böyle bir özelliğinin olması belki de diğer karakterlere göre onu yükseğe koyuyor. Baraka yani combo vurursa 500 vuruyor, combo vurmazsa 25 vuruyor blokta. Gerçekten bozuk. İnanılmaz bir range'i var hareketlerinin ve o ayağını kaldırıp vurduğu hareket böyle insana illallah ettirecek cinsten. O yüzden Baraka kesinlikle top 2'dur benim gözümde. Yani çok güçlü ve karşısında oynamak çok sinir bozucu. Ha, ben kendi karakterlerimle Baraka'ya karşı oynamanın bir yolunu buldum. Kaçmak. Yani ne kadar bana vurmasını engellersem o kadar iyi. Bu arada inanılmaz hızlı da bir projectile var ama bir şekilde bir noktada çözüm bulabiliyorum. Biliyorsunuz ben Kitana oynuyorum. Son dönemde de biraz daha Scorpion oynuyordum. Çareyi böyle bulmuştum ama çok tryhard oynamam gerekiyordu. Çünkü o bana bir dokundu mu ölüyordum. Diyebilirim. Baraka benim için ikinci seviyede. Şimdi üçüncü karakterimiz. Gözlüğü de tak. Neredesin? Yakışıklı. Gözlük. Gözcü. Kenshi. Kenshi stres bir geldi. Allah dedik. Yani bu nedir? Beta'ya geldi. Tövbe bismillah dedik. Şimdi oyun çıktı. Yani Kenshi o kadar nerflendi ki ve hala burada. Ben Kenshi'nin artık şeyi kabullendim. Kenshi S Plus'ta kalsın, dokunmayın. Çünkü Sento diye bir mekaniği var ya. Cyrax'le birlikte hit almanıza gerek yok. Ama Frost'tur, Sub-Zero'dur, Cameo'lardan bahsediyorum. Bir hit aldığınız zaman zaten Sento'yu çıkarıyorsunuz. Komboda aşağı yukarı 40 vuruyorsunuz. Sonra blok. Boşluk yok. Yani karşısında oynaması gerçekten zor bir karakter ve roster'ın çoğuna da iyi. Eminim kötü matchup'larda var. Ben bir Kenshi oyuncusu değilim ama gördüğüm kadarıyla da çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden 3 numara Kenshi diyorum. Ve şu an 4 numaraya benim karşısında oynamaktan en az keyif aldığım karakter. Neredesin? Ha, en baştasın. Ashrah. Ashrah'la ilgili çok özel bir parantez açacağım. Çünkü Ashrah'ın kesinlikle reworklenmesi lazım. Kesinlikle. Bu kadar plus olan, yani sıranın onda kaldığı, bu kadar bozuk frame'lere, Block Advantage'e sahip başka karakter bir tane daha var. Aynı şeyi onlarda söyleyeceğim. Ashrah'ın, bakın, nerf demiyorum. Ashrah'ın reworklenmesi lazım. Niye diğerlerinden güçsüz biliyor musunuz? İlk üçte değil. Tamamen onların vurduğu cheap hasardan dolayı. Bir de Ashrah'ın şöyle bir kötü yanı var sadece. Biraz rakiplere karşı get in yap. Evet, zaten belli bir mesafede mid range'de şöyle baktığınız zaman oynayabiliyor. Ama zoning'e karşı bir tık daha sıkıntı tabi, yolu olanlar da var ama inanılmaz cameo sinerjileri var ve Ashrah, yani tövbe bismillah diyorum ben. Çünkü gerçekten oynaması çok zor. Çok tryhard oynuyorum Ashrah'a karşı oynarken. Benim gözümde Ashrah top 4'tür. Top 4'tedir. S Plus'a koyacağım son karakter de herkesten kısa kısa değinmek istiyorum. Kesinlikle Johnny Cage. <clears throat> Ama sizi şu yanıltmasın. Johnny Cage'i güçlü yapan şeyler arkadaşlar mix-up'ları değil. Johnny Cage'in mix-up'ları fuzzylenebilir. Fuzzylenmek ne demek? Bunu da ben yazarım. Fuzzylenmek yaptığı mix-up'a karşı tepki verebilmek. Johnny'nin baktığınız zaman bütün mix-up'larına cevap verilebiliyor. E o zaman BBarahir, sorun ne derseniz Johnny'nin plus'ları. Ben hatırlarsınız, yani izlediyseniz eğer Plus Frames diye bir video, hatta buraya eklerim onu. Johnny'nin plus frame'leri şöyle arkadaşlar. Bir hareket vuruyor, sıra yine onda. Bir hareket vuruyor, sıra yine onda. Ve oyunda sanıyorum başka kimse de yok. Varsa da lütfen düzeltin. 6 frame down one'ı var. Bu oyunda 6 frame çok önemli. Çoğu hareketler, bazı karakterin hareketleri eksi 7 olunca Johnny jail alabiliyor. Bir de Johnny Cage'in inanılmaz bir corner baskısı var. Bunu ona veren de, karakterlere karşı güçlü yapan şey de zaten plus frame'leri. Çok güçlü. Yani Johnny'yi ben mix up olarak değil, tamamen rushdown ve doğru plus'larla, doğru butonlarla gerçekten Johnny size sıra bırakmaz, iş bırakmaz diyeyim ve diğer karakter ve yine Ashrah gibi. Bu arada benim için S Plus'lar bu kadar. 5 tane karakter. Diğer frame datası bozuk olan ve gerçekten çok güçlü olan bir karakter benim gözümde Kung Lao. Kung Lao'nun frame datası çok bozuk. Yani geri dördü dediğimiz sweep'i plus 3. Plus 3 demek alttan geri dönüyor, sıra yine onda. İnanılmaz plus'ları var. İnanılmaz. Belki de oyunun en iyi armor move'u var ve safe. Yani armor move'da punishleyemiyorsunuz. Onu cezalandıramıyorsunuz. Gerçekten çok güçlü. Oyunun en hızlı overhead'i var ve bundan combo yapabiliyor. Çoğu mesela buraya Raiden'ı örnek vereyim, Reptile'ı örnek vereyim. Overhead'leri knockdown veriyor. Mesela tabii ki Smoke'un da overhead'i var ama o kadar hızlı değil. Yani şöyle kıyaslayayım Mortal Kombat 11 oynayanlar için. Sub-Zero'nun overhead'inden daha hızlı arkadaşlar. V cameo yardımı ya da special yardımıyla extendleyebiliyor. Bir kere hit aldığımız zaten mix-up'larıyla özellikle low overhead low low çok güçlü. Yani dive kick var ya aşağı doğru yine.
Plus şeyde blok olmadığında, boşa gittiğinde plus. Yani gerçekten çok bozuk. Kung Lao'nun kesinlikle frame datasını bir daha gözden geçirmesi lazım. Ben çok kabul edemiyorum Kung Lao'yu. Ben Kung Lao oynuyordum. Bozukluğu sinirimi bozdu. Çok açık söyleyeyim. Çok bozuk ve bıraktım. Daha sonra. Yani güçlü karakter oynamayayım değil. Benim sinirim bozdu. Karşımda zaten hala aynı devam ediyor. Devam edeceğim. Kung Lao dedim. Sonra Mileena. Mileena, şunu kabul edemiyorum. Cepte birden sonra bir ikisinde overhead var. Bu çok unfair bir şey. Yani bu çok kabul edilebilir bir şey değil. O yüzden bunun değişmesi lazım. Ama Mileena'yı bence bu kadar yüksekte tutan asıl şey hasarı. Belki de combo için en yüksek hasarı vurabilen karakterlerden biri Mileena. Buna bir çözüm getirilmesi lazım. Projectile'ı yok diyenlere çok ağır şeyler söylüyorum, bilginiz olsun. Projectile full screen değil derseniz bir baranın gazabına uğrarsınız. O da olmayı versin. Zaten çok hızlı bir teleportu var. Bir de armor move'u. Mileena da gerçekten, hatta oyunun başında bence çok yukarıdaydı ama zaman geçip biz alıştıkça Mileena biraz daha aşağı düştü. Ama yine de kesinlikle top 7'de olan bir karaktere kötü demeyeceğim diyelim. Ve Reiko. <clears throat> İnanılmaz bir rushdown. İnanılmaz. Rushdown'dan kastım command grab'den bahsediyorum. Zoning oyunları, akıl oyunları ve Darius'la yaptığı sinerji, hasarı çok yüksek ve doğru oynadığınız zaman belki de oyunun en iyi projectile'ına sahip Reiko ve blokta Rain'in mesela kırabiliyor. Amplify'ladığınızda 5 tane atabiliyor ve inanılmaz bir range'i var bazı hareketlerin. Reiko kesinlikle çok güçlü, benim için S eksidir. Diğeri de neredesin sen? Biliyorsunuz biz beta tier listlerinde Liu Kang'i hep sona koyduk ve ben şöyle bir şey diyordum. Bence Liu Kang'in iyi bir cameo'ya ihtiyacı var. Onu da buldu Kung Lao. Oyunda zaten en hızlı Punisher dediğimiz 6 frame hareket Liu Kang'de. <clears throat> Bu çok önemli bir şey. Bir de karakter Kung Lao cameo ile. Bunun altını çiziyorum. Çünkü Kung Lao cameo'suz Liu Kang'in çok bir numarası kalmıyor. Bu ne sağlıyor? Hızlı midleriyle Kung Lao'nun şapkasıyla, o hızlı attığı cameo'nun şapkasıyla tekrar sıra onda kalıyor. Zaten hızlı hareketleri çift vuruyor. Bir de hasar aldı mı throw'dan combo yapabiliyor. Bu Liu Kang'i çok yukarı taşıdı. Bence Liu Kang çok okey bir char diyebilirim. Daha sonrası da Havik'i koyacağım. Havik gerçekten o da çok çok bozuk bence. Zoning'i çok iyi. Hareketleri, mix-up'ları, özellikle Cyrax diyorum yine. Cyrax de çok güçlü ve böyle tam bir comeback potansiyeli olan bir karakter. İnanılmaz range'i var. Karakterin animasyonları zaten kolu bacağı koptuğu için çok da anlaşılmıyor. Bence çok güçlü. Yani S eksiği hak eden bir karakter. Ve son olarak da benim S eksiğe koyacağım karakter Shang Tsung. O da bir cameo Kung Lao yardımı. Zaten çok iyi zoning'i var. Çok iyi hasarı da var bence.
İyi zoning yapar. Tabii ki Sub-Zero Cameo'ya karşı biraz zorlanabiliyor ama ben şunu da görmüştüm mesela. Bir rakip gelmişti karşıma. Shang Tsung'u Sareena ile oynuyordu. Acaba ne katıyor dedim. Yaşlı haliyle sürekli ateş topu atıyor ya. Bir de oraya Sareena koyup break atamıyorsunuz. Free hasar. Yani çok güzel akıl oyunlarına döndü. Zoning'i de çok kuvvetli. Dediğim gibi sadece sıkıntısı biraz Sub-Zero Cameo ve şey de olabilir. Bazı matchup'larda özellikle projectile emen rakiplere karşı sorun çekebilir ama zoning'i çok güçlü olduğu için kesinlikle bence buradaki yerini hak ediyor. Bir sonraki karakterim online'da belki de en çok sevilmeyen karakter Smoke. Ops, hayır. Smoke. Smoke evet, çok downplaylemeye çalışıyor insanlar. Ben de hatta çok yeni denedim. Karakteri çalıştırmak için birazcık üstüne düşmeniz lazım. Bunu kabul ediyorum ama online'da size çok güzel nimetler sunuyor. Mesela ben FPS sıkıntısı çeken biriyim ya da başka bir ama yani overhead'de görünmez olmak ne demek? Ya da animasyonları tuhaf. Wake Up Special'ında görünmez olabiliyor karakter. Karakteri buraya getiren şey üst seviyelerde. Yani mesela örnek veriyorum, Raiden'ın çok iyi oyuncusu, Smoke'un çok iyi oyuncusuyla birlikte Smoke'un çok etkisiz kalabileceği. Ama orta seviye ve özellikle Kombat League karakterleri için Smoke çok sıkıntı. Sadece dediğim gibi daha iyi seviyeye gelmek için vereceğiniz emek diğerlerine göre daha fazla ama bu benim tier listemi şey yapmıyor, belirlemiyor arkadaşlar. Sadece bunun bilgisini vereyim ama Smoke kötü bir karakter değil. Onu da söyleyeyim. Benim için A'da diyelim ve daha sonraki burada Li Mei. Li Mei bence çok okey. Çok okey bir char. Combo oynaması da keyifli. Matchup zoning'i de kötü değil kesinlikle. Ama şöyle hızlı midi olmadığı için yakında oynamak çok kolay değil. Zoning'i çok çok mu iyi? Değil. Mix up bakıyorsunuz. Mix up'ı sağlayan şey ona sadece Frost, o da çok gerçek değil. Fuzzylenebiliyor o da. Yani tepki verebiliyor. Ama hasarı fena değil. Özellikle yani Li Mei ile ilgili en bozuk söyleyebileceğim şey bu havada takla atarak overhead. Çok dikkatli olmanız gerekiyor Li Mei'ye karşı. Ama bence çok okey bir char. Özellikle şu an söylediğim A, B katmandaki char'lar. Belki B'ye biraz buff ama A'daki char'lara ben değişiklik gelmesini çok istemiyorum arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Eğer gelmesini istediğimi söylersem çok özel olarak belirtirim ve diğer karakter Sub-Zero. Sub-Zero beta'dan sonra bir hasar nerf'ü aldı. Sadece şunu sorguluyorum. Bu karaktere gelen hasar nerf'ü mesela bunlarda niye oyun çıkmadan gelmedi şu üçlüye? Çünkü aynı hareketleri yaparak onlarla çok yüksek vuruyorsun. Sub-Zero ile vuramıyorsun. Onun dışında evet, hasarı nerf'lü. Bence Sub-Zero beta'daki haliyle kalsaydı buradaydı.
Ama <clears throat> yani şu gerçeği unutmayalım arkadaşlar. Ice Clone diye bir şey var ve özellikle mobilitesi yüksek karakterlere karşı. Mesela Ashrah buna örnek. Çok büyük counter. Kenshi'yi engelleyebilir. Yani Sub-Zero hala iyi bir char. Sadece nerflü. Ama oynanamaz. Kesinlikle değil. Ben Sub-Zero'nun gerçekten iyi bir karakter. İyi ellerde, usta ellerde çok iyi iş hala yapabileceğini düşünüyorum. Sadece biraz daha dikkatli oynamanız gerekiyor. Çok iyi bir counter zoner çünkü full screen aşağıdan kayan bir slide'ı da var. Yani ben Sub-Zero'nun hala okey olduğunu düşünüyorum. Bir diğer karakter yine oyunun üzerinden Scorpion. Scorpion bu oyunda biraz daha gameplay'i farklı. Scorpion'u iyi yapan tek şey Cyrax. Ama şunu unutmayın. Bu arada Cyrax sektörle de fena değil ama mesela Cyrax'in Raiden ve Baraka'ya yaptığını Scorpion'a yapmıyor. Scorpion'un bir de stringleri, oyun içindeki stringleri çok çok güçlü değil bence. O yüzden benim görüşüm Scorpion evet çok zayıf değil ama kesinlikle çok güçlü de değil ve bazı matchup'larda hani teleportu var diyeceksiniz ama bazen mesela siz bir hareket yapıyorsunuz, spear atıyorsunuz, rakibiniz bir şey atıyor, hiçbir çareniz yok. Yani zoning'de çok da iyi değil, çok dikkatli oynanması gereken bir char ve dediğim gibi bazı karakterlerin diğer karşılaşmalarına, matchup'larına göre çok da iyi değil diyelim ve A'nın bir diğer karakteri Kitana, biliyorsunuz benim de main'im. Kitana Beta'ya göre çok daha iyi. Çok daha oynanabilir ve şu an doğru ellerde çok güzel işler yapabilir. Ama yakında hep anlatırım. Yakın mesafedeki karakterler, özellikle köşede sıkıştıysanız Kitana bitiyor. Oyunun muhtemelen en kötü armor move'u Kitana'nın ve armor move'undan korkmuyorsunuz çünkü çok yavaş. Mesela Scorpion'a, Sub-Zero'ya bakın burada, Li Mei'ye bakın. Hatta Smoke'a bakın şu sırada. Armor move'larıyla bir anda hit vurabiliyorsunuz ama Kitana'nınki çok iyi değil armor move ama zoning'i gerçekten çok çok iyi. Özellikle neutral zoning dediğimiz, yani karşılıklı oynarken yerdeyken yapılan projectile dışındaki normal hareketlerle yapılan zoning'i çok çok iyi. Ama tabii kötü matchup'ları da var diğer karakterlere göre. O yüzden burada ve son A'nın son karakteri Rain. Rain'in de zoning'i fena değil ama butonları çok yavaş. Rain'i bence şu an güçlü yapan bir, yani güçlü gösteren bir popüler olmayışı. İki de animasyonları anlaşılmıyor. Çünkü su efekti bir de böyle açık mavi böyle rahatsız edici açıkçası. Ama çok yavaş hareketleri, iyi bir midi de yok yanlış hatırlamıyorsam. Karakter bir de boşluğa vuruyor. Yani normal hareketlerinde bir mesafeyi çok kat edemiyor. Overhead'i çok yavaş. Bazı karakterlerle setup kurabiliyor ama hit alması çok da kolay bir karakter değil. Ki Rain oyuncular zaten çok tuhaf oynuyor. Tabii ki iyi oyuncular iyi işler yapacaktır ama aynı seviyedeki oyuncularda da bence çalıştırılması daha zor bir karakter. Ve gelelim son olarak alt tarafa.
Özür dilerim, buraya Tanya'yı da koyacağım. Tanya'yı unutmuşum şimdi aşağı bakınca. Tanya Rain'den de iyi. Tanya ile ilgili de şunu da söyleyeyim. Tuhaf bir frame datası var ama karakterde çok hasar var mı derseniz Goro'yla biraz yapabiliyor. Tanya'nın zoning'i, neutral zoning'i çok iyi. Evet, projectile de iyi ama ben çoğu karşılaşmada yine yenilebileceğini düşünüyorum Tanya'nın. Tanya'yı biraz daha detaylı incelemek için daha fazla rakip görüp şey yapma. Belki Tanya biraz bir ay sonra benim için burada olmayacak. Tanya için söylüyorum bunu. Ama diğer roster'daki diğer karakterlere baktığım zaman zaten arkadaşlar şeyi unutmayın. Benim için A, B, C, yani şu S, A, B, C'deki karakterler birbirleriyle oynayabilir. Şu oynanamaz Nitara. Buralarda çok güçlü zaten. Bunlara karşı ekstra efor ama şu kısım oynanabilir. Onu söyleyelim. Diyelim A'yı da bitirdim. B tier. B'de Sindel var. Oyun çıkmadan önce biliyorsunuz bu karakter çok güçlü olacak. İşte cameo'sunu çalmak falan dedik. Sindel zoning'i çok iyi. Pressure'ı da var ama şöyle bir gerçek var oyunda. Oyunda up block diye bir mekanik var. Pressure'da bundan kurtulabiliyorsunuz. Ha, şu var. Şu an infinite bir kombosu var. Bu patchlenecektir ama benim tier listimi yer değiştirmez. Yani %100 vurabiliyor ama bu karakterin bence gerçek gücünü göstermiyor. Özellikle mesela Sub-Zero Cameo'ya karşı çok zayıf kalıyor ki ben kendim yaptım. Li Mei'yi oynuyordum. Sub-Zero Cameo aldım Frost oynarken maçı kazandım. Yani kötü bir karakter değil kesinlikle ama diğerlerine göre çok da iyi değil. Bir diğeri Geras. Geras'la ilgili şunu söyleyeceğim. Burada belki de tier list'te en kararsız kaldığım karakterdir Geras. Şöyle bir sıkıntı var Geras'ta. Çok da iyi böyle çalıştıran kişi görmedim ben. Kombat'ta evet, insanlar çaba sarf ediyor ama ben yani matchup'ı daha doğru oynayabiliyorum. Geras'ın çok daha fazla efor gerektiriyor. Bunu sağlayabiliyor mu? Sağlayamıyor. Yeniliyor. Geras o yüzden evet güçlü special'ları var ama bence yukarıdaki karakterleri çok yenebilen bir karakter değil Geras. O yüzden B'de diyorum ve bir diğer karakter Mazlum Shao. Özür dilerim. Shao değil önce Reptile. Reptile biliyorsunuz ilk Kombat League açıldığında en çok oynanan karakterdi. Sonra insanlar çalıştıramadı char'ı ve dedi ki bu ne? Reptile bence kötü bir karakter. Gerçekten iyi oynayana çok saygı duymak lazım. Opsiyonları ve yani special'ı her şey unsafe. Çok tek düze oynanıyor. Bazı iyi oyuncular var. Çok saygı duyuyorum buna. Çalıştırmak için. Mesela iRemix Kombat League'de çalıştırmak için çok uğraşıyor. O da gerçekten güzel oynuyor ama en son dedik yeter, ben niye bu kadar emek veriyorum. Keza daha yeni bir arkadaşla tanıştım. Reptile gerçekten güzel oynuyor ama çok efor. Ve diğer matchup'lara göre zayıf.
O yüzden Reptile'ı B tier'e koyuyorum ve benim için bottom 2 diyeceğim karakter Shao Kahn. General Shao, özür dilerim. General Shao yani yine bildiğimiz gibi bu karakter hem aşağı çekildi rütbe olarak hem de güç olarak yine aynı. İyi oynayan oyuncuları var mı? Var ama bence diğer karakterlere göre çok zor. Hele ki Zoning'e karşı çok zayıf bence. Uygun cameo ile belki bir noktada çözebilir ama karakterin special'ları, neutral'ları çok da iyi çalışmıyor bence Zoning'e karşı ve karakter ona karşı çok zayıf. Bu oyunda Zoning'e karşı zayıf olmak çok kötü. Sub-Zero cameo ile evet karşı koyabilirsin belki ya da başka cameo'larla. Motaro ile. Motaro ile sinerjisi güzel, fena değil. Ama Motaro'nun o yansıttığı durumda çok çok iyi değil bence. Bütün barınızı emebiliyorsunuz kullanırken diyelim. Ve videoda sanırım bu kadarlık yeter. Yani başka ekstra söyleyeceğim bir şey var mı? Bakıyorum. Zaten yeterince konuştuk. Dediğim gibi sıralama böyle. Sizler de bilmiyorum nasıl yorumlayacaksınız benim tier listimi. Özellikle görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.